Tövbeler tövbesi. Bak bu iyiydi. Bak bakayım üçüncü bacak çıkmış mı bir yerden?
Ona bakmayayım istersen.
Muhabbet çok başka yerlere gidiyor artık.
İlk defa bu yarışma bu kadar çekişmeli gidiyor, bana kronometreyi ver. Türkiye'nin en çok güldüren, en bilgilendirici, genel kültür şoku ve en gurme program yemek yarışmasına hoş geldiniz. Konuklarımız geliyor, Nur geliyor, Ceren geliyor, Faruk geliyor. Yeni konuklarımız var, hemen onları tanıtayım. Ege geliyor, Ramazan böyle gelsin. Tuna da geliyor. Daltonlar gibi küçükten büyüğe dizildik bu sefer. Tuna'ya, Faruk'a, Ceren'e, Nur'a rakip olabilecek birini bulamadığımız için yemek yarışmalarından adam toplamaya başladık. Ramazan tahinli pide yeme yarışmasını kazanmış Bursa'da daha önce. Ege'de en hızlı büyük boy pizzayı yiyen arkadaş olmuş, İstanbul'da bir yarışmaya katıldı sen sanıyorum.
Özyeğin Üniversitesi'nde bizim okulun içindeki yarışmadaydı.
İkisi de yarışma kazanmış, ikisi de çok iddialı. Bugün herkes tek olacağız ve pizza yiyoruz. Bir pizza dilimimiz otuz beş gram, bir büyük pizza iki yüz elli gram. Siz herhalde otuz, kırk, elli, yetmiş, yüz seksen bilmiyorum. Yersiniz gibi geliyor bana. Şöyle bir sıkıntı var bugünün handikapı, dezavantajı diyelim. Hava otuz iki derece. Sıcakta bir şey yemek bence çok daha zor oluyor. Yandık, kolay gelsin. Evet, ne düşünüyoruz? İddialı mıyız?
Çok iddialıyım. Değilim, ben yemiyorum zaten. Ben sunuculuğa geldim.
Sen yanımdasın. Hocam?
Ben de iddialı geldim.
Nur'la Ceren'i özellikle önceki videolardan görmüşsündür.
Onlardan en korktuğum iki kişi ikisi.
İnsanlar gelmeden önce genelde ne olacak Nur'la Ceren'e geçerim diye geliyor. Geldikten sonra nasıl geçeceğiz oluyor. Sen ne düşünüyorsun hocam?
Geçen seneki iştahım olsa iddialı olurdum da pizza yemeye geldim şu an, bilmiyorum. <laughs> Olabildiğince çok yiyeceğim.
Ya böyle iddiasız iddiasız konuşup böyle sonradan Arap atı gibi koşuyorlar ya. Goril Bey.
Son üç gündür üst üste pizza yiyorum her gün. Bu da dördüncü gün olacak.
Evet.
Ve bugün de Tuna abiyi gördüm.
Sporcusun sanırım. Çok sağlıklı besleniyorsun.
Diyetteyim zaten. Diyette olmasam hem pizza hem hamburger hem de tavuk aynı anda yerdim biliyorsun.
Ya bu nasıl bir diyet?
Kıyamet alameti diyeti bu. <laughs> Dünyanın doğal kaynaklarını bitirmek için. <laughs>
Hayır abi, aslında ben kendimi feda ediyorum.
Niye?
Çünkü insanlara pizza kalmasın ki diyet yapmak zorunda kalsın diye.
Evet Ceren Hanım.
Ben her zamanki gibi çok iddialıyım. Ben gelirim, yerim ve giderim.
Nur.
Birinci belli, ikinci kim?
<laughs> Tartımızı alıyoruz yemekten önce tartılıyoruz, yemekten sonra tartılıyoruz. Ben bugün hiçbir şey yemem muhtemelen. Çok kalabalık, pizzaya da tövbe edeceğiz gibi duruyor, hayırlısı. Nur'la başlayalım, buyurun. Fix tam elli. Ceren Hanım buyurun. kırk dokuz nokta iki. Faruk sen kaçtın en son geldiğinde?
yüz.
yüzdün. Kaçsın şimdi? yüz beş. Yo.
Of ya, yiyorum yiyorum kilo alamıyorum abi ya. Çok vitaminsiz.
Yemin ediyorum döverim seni ha. Kaçtın sen? doksan dokuz buçuk.
doksan dokuz nokta dokuz.
Ege'yi alalım. yetmiş dört buçuk çıktı. Ramazan'ı alalım. Yuh. doksan yedi nokta üç çıktı ama o kadar göstermiyorsun. Bak şimdi sizce Tuna kaç gösteriyor?
Bu arada ben sadece senin videondan videona tartılabiliyorum. Çünkü yüz elliden fazlasını ölçecek bir tartılacak param yok. Bakıyorum.
Bak Tuna her geldiğinde altı kilo artıyor. Son videoda yüz altmış beş kiloydun, tartıl hocam. yüz yetmiş iki nokta dört. Durmuyor oğlum tartı, duramıyor, karar veremiyor. Oğlum yüz yetmiş iki ne Tuna, yine yedi kilo almışsın. Allah cezanı versin senin.
Bir de diyetteyim aslında ama.
Seni. Ha ne diyeti? Danayının kafasını bırakıp kalanı yiyor yani. Neyin diyetini yapıyor? Kurban bayramı Tuna'ya özel yapılıyor. Bir tek Tuna yiyor bütün kurbanları. Tamam, bir de sonrasında tartalım bakalım neler olacak. Geçiyoruz, pizza yeme yarışması başlıyor. Margarita pizzalarımız geldi. Pizzamızda bak bir dilim şöyle löpsten göstereyim. İnce, her bir dilim otuz otuz beş gram civarında. Tamamı da iki yüz elli gram. İçerisinde kaşar var, domates var. O kadar. Sade yapalım dedik. Çok yiyebilelim. Zorlamasın bizi. Bir tadına bakayım önceden çünkü hızlı yemeye başlayınca tatmat hiçbir şey kalmıyor. Hmm. Hamuru çıtır, ince hamur çok severim. İçi de tam kıvamında, çok lezzetli.
Evet, akacak şimdi senden.
Ya lan yiyeceksin, otuz tane yiyeceksin zaten. Neye salyan akıyor? Hmm, çok güzel. Tamam. Hazır mıyız? Bu sefer ben de bir yere kadar yarışacağım. Ben normalde hızlı yiyen birisi olduğum için ilk pizzayı belki sizden önce bitirebilirim gibi geliyor. Sen de zorlan. Sen de kat. Bir pizzayı bitirelim en azından ya.
Tamam.
Herkes hazır mı? üç, iki, bir, başladık.
Gerçekten hızlı mı yiyorsun ya?
Hı hı.
Aa.
Tuna'nın ağzı büyük sayılmaz mı ya? Ya lan bu kadar kimse yiyemez oğlum.
Bu arada bayağı bir sıcak demirden falan olması lazım yani.
Bana soğuk sıcak işlemiyor.
Oha Faruk nasıl yedi hepsini? Hayda, ayarlarımız bozuldu anasını.
Orkun benden fazla yedi falan arkadaşlar.
Ceren'den fazla yedim. Boğuldum. Yemek yerken konuşmak çok zor. Tuna, e ben... Bak daha yarısını yemedim, bir dilimim var yarısını. Ceren yarısını yeni bitirdi. Orası da öyle keza.
Eyvallah.
Ben son üç gündür full pizza yiyorum. Bu da dördüncü gün oldu. Artık pizzaya bir bağışıklık kazandığım için akıyor yani.
Pizza dilimini tutuyor. Normalde şöyle yaparsın ya. Adam oluyor böyle. Nasıl gelirse ya şöyle yapıyor. <laughs> Bana atıyor ağzına. Nasıl bir...
Bak şu izle.
Ağzıma sokabiliyorum ama yutamıyorum onu.
Ben şey yapabiliyorum abi. Pizzayı hap gibi yutabiliyorum. Bak abi.
Boğulsun saçmalama ya.
İzliyor musun?
I don't need to analyze. Every word that comes out is a lie.
Bu sağlıklı olmamalı. Bence bunu yapma. Bütün beş pizzayı böyle yaptın ölürsün oğlum, midene oturur. Çiğnemiyorsun, öğütmüyorsun. Ağızdaki tükürüğün onu biraz sindirmesi lazım. Öncesindeki midenin sindirimi kolaylaşsın.
Enerjiden tasarruf ediyorum abi. Pardon. <laughs>
Ama pardon diyor, çok önemli.
Pardon diyor evet. Öküz onun yerine geğirme ya pardon diyeceğine.
Özür dediği için bak yanlışlıkla yaptığını anlıyorsun ama.
Her geğirmeye bir dilim ekliyoruz üstüne. Bir dilimi siliniyor. Sıcak mı? Üfleyeyim mi? Ne yapayım? Limonata iç. otuz iki derecede yapılacak iş değil yemin ediyorum. Ege'nin de bitti. Ege de ikinci pizzaya geçti. Ha, Ramazan'da mı geçti? Bir Ceren geçemedi ikinci pizzaya. Nur, ikide misin? Bunlara ne olmuş ya?
Dikkatim dağıldı benim herhalde o yüzden.
Afiyet olsun hayvan.
Yok yok yok.
Gerçekten benim hayatımda bu sahneleri yaşadığım çok az insan var. Murat arabaya biniyor tamam mı? Of diyor, arabaya binene kadar tutmuştum. Dün yaşadık daha ya. Adam bütün gün tutmuş, arabaya binince salıyor abi. Bu yarışma programının en büyük sıkıntısı bence. Yana bakıyorsun ya, gözün çok doyuyor. Gözün doyunca karnın yiyemiyor bence. Tövbeler tövbesi ya.
Ha! Allah Allah Allah. <laughs>
Ya içine egzorsist mi girdi senin, ne oluyor? Aa, Tuna'nın içinde bence üç harfli kaçmış, o yüzden bu kadar çok yiyebiliyor.
Üç harfli S B D. Squat bench deadlift. <laughs>
Pardon ya, ben bir tane daha içecek alabilir miyim?
Arkadaşlar kaça geçtiniz anasını satayım sayamıyorum. Üçüncü pizza mı bu? Bu üçüncü pizza. Faruk senin de mi üç? Senin de üç. Senin iki. Ramazan ne yapıyorsun ya?
Çok sıcak.
Ramazan ama suya pizza mı batırılır ya?
Ama şu an profesyonel düşündüğümü düşünüyorum.
O neydi, kustum lan.
Ne oldu?
Ben çok kötü şartlar altında yarışıyorum.
Sen ikisinin arasında kaldın, en kötüsü yani.
Bu çok sıcak.
Biz önceki videodan ders aldık. Bile bile Nur ablayı aramıza aldık. Tuna abi sağdan geliyor, ben soldan geliyorum.
Kral biraz soğuk getirsenize, yemiyorum ya, çok sıcak.
Pardon.
Of arkadaşlar biraz geğirme.
Ah.
Bende mi sorun var sence?
Yok ben net kusacağım. Bana kulaklık mulaklık takın, benim bu sesleri duymam, ben çok kötü oldum. Ah ne olur geğirmeyin ya.
Oğlum yemiyorum, çok sıcak.
Yiyemiyorsan bu ses nereden çıkıyor kardeşim?
Yemin ediyorum bayılacağım. Lütfen yapmayın ya. Ne olur sessiz yiyin ya. Sessiz sinema gibi düşün ya. Bak Charlie Chaplin olsa nasıl yemek yerdi öyle düşün.
Onu da yeriz.
Charlie Chaplin'i de yersin, gerçekten yersin. Hiçbir şey diyemiyorum. Tuna hayatında bir insanı yiyebilecek olsan ve yani yasal olsa insan yemek, kimi yerdin? Bir menü geldi sana, pizzacı menüsü gibi insanlar var. İstediğini seçip yiyebiliyorsun. Kimi yerdin?
Senle başlardım.
Ya <laughs> sıçayım ya. Biliyordum bu cevabın geleceğini. Allah'tan insan yemek henüz yasal değil. İnşallah da yasallaşmaz.
<laughs>
Sen kaçtasın kız?
Ya Orkun bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum ama iki.
Sana niye böyle oldu?
Anlamadım.
Ceren normal insan formuna geri dönüyor.
Ya şimdi az önceden ben ne düşünüyorum biliyor musun? Önceden nasıl yiyordum ya? Ben acaba ne yapıyordum da taktik beynimden onu düşünüyorum.
Bas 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 üç tane daha bas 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 bas. Bizim küçük İbrahim vardı ya, bas bas.
Bas, bas, bas.
Ben net doydum. üç bölü dört büyük pizza yedim, bana yetti. <laughs>
Utanmasam net doyacağım ben de ama neyse utandım doymadım hadi.
Ya sen ya. Sizde nasıl durumlar Ege?
Geğirdiğin falan rahatsız etmiyor değil mi?
İyi misin peki? Daha devam mı? Ramazan sende nasıl?
Ben de gidebileceğe kadar gidiyorum.
Tamam sen kıpkırmızı oldun. Sıcaktan inşallah.
Moraracağım.
Normal mi morarma?
Sen genelde yemek morarıyor musun hep böyle?
Normalde kırmızıyım zaten hep böyle gün içinde. Ama yemek yerken de böyle morarabiliyorum.
Morarırsan hastaneye götürmüyoruz seni.
Hayır, kesinlikle.
Tamam peki. Bak morarırsam götürmeyin dedi, ben bilmem. Faruk sende nasıl durumlar? Üçüncüyü bitirdi, en hızlı Faruk gidiyor şu an. Nur iki buçukta, Tuna da üç bitti.
Abi öncelikle sana çok teşekkür etmek istiyorum.
Pizzayı beğendiniz mi?
Pizza çok güzel. Bu videolara beni çağırıp karnımı doyurduğun için.
Benden bu kadar diyor yani.
Oğlum sizin karnınızı doyurmak... Adam başı sen günde kaç paralık yemek yiyorsun? Bana bunu söyler misin?
Sadece temel ihtiyaçlarım aylık on yedi bin T L'ymiş. Ölmemem için gereken para.
Peki şu anki yediğin şeyleri yemeye devam etmen için aylık harcırağın ne kadar?
otuz bin civarı.
Ebesinin nikahı.
<laughs>
Yani sen ayda kaç kilo mesela tavuk yiyorsun?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Haftalık yedi kilo yesem otuz, otuz kilo.
otuz.
Enada!
Ne oldu?
Thor yapıyor ya, Enada diye. <laughs>
<laughs> Tuna'nın hayattaki amacı şu: ben yeterince irileşirsem Avengers karakteri olabilirim. Arada da skill atmayı deniyor. Thor oldu mu, çalışacak mı diye. Asgard, Asgard'ın kapısı iniyor burada. <laughs>
Zaten bizim özelliğimiz o abi. Çok yemek. Bizim özel gücümüz o.
Kardeşim ne kadar özel bir güç. Ne işine yarıyor anlatsana biraz.
İşte Orkun abinin videolarına çıkıyor. <laughs>
Bir şey diyeceğim bak, şu an gerçekten bu sıcakta bu kadar fazla yemek yemek çok zor.
Üç dilim sana veririm ben geri.
Bu adamların ne yaşadığını size anlatamam. Yani sizin yaşadığınız çileyi şu an düşünemiyorum. Bir dahakine klimalı bir yerde yapalım, değil mi? Dur ben de geğirmeyi deneyeceğim, dur. Duydun mu? Ayıp ediyorsun ya ama bak. Bak bu iyiydi. Nur sende nasıl durumlar? Bu geğirikler çok zorlaştırıyor değil mi işi? Aynı şeyi Nur da yiyor, hiç geğirmiyor. Siz niye geğiriyorsunuz?
Sen çok yanlış bir karar aldın bu oturma düzeniyle. Biz Nur'u eledik, Nur ablayı eledik. <laughs>
Üç, üç mü? Üç. Ramazan dörtte değil mi? Oha, Ramazan çok iyi gidiyor. Bak şu ana kadar dışarıdan konuk aldığımız arkadaşlar arasında performansı en iyi olan Ramazan'dı. Genelde böyle dışarıdan gelenler ne olacak ben bunları yenerim diye geliyor ama hiç yemiyorlar.
Evet.
Ege sende nasıl durumlar? Üçtesin, güzel. Üç buçuk gibi Ege'de. Tuna bu arada aç geldiği için normal karnını doyurmak için yiyor. Yarışmıyor Tuna şu an. Normal yiyişi bu.
Ben açım aga.
Beşe mi geçtin sen?
Ha beş var.
İki dinozor var yarışmada. Yani bunları insan kategorisinden saymamak lazım. Peki bir dakika, şimdi normal bir insan yediğinde böyle bir doyma hissiyatı hissediyor. Sende o yok. Sen ne zaman hayatında doydum dedin?
Birkaç yıl önce bir kere. <laughs>
<laughs> Hayatında bir kere doymuş adam ya. Sıcaktan bayılmamak için marketten on kilo buz aldık, kovaya attık. Kafamı sokacağım, her yerimi sokabileceğim, sokabileceğim. Çünkü bayılacağım yani.
Sıcaklıkta nasıl yiyor bunlar ya bu pizzayı?
Ben anlamadım.
Pizza çok sıcak.
Ama gerçekten yeter artık ya.
Aa!
Nur senle yerde içelim mi?
Lütfen.
Hadi gel. Ben şu an Nur için kendimi feda ediyorum. Ölürsem arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu kadar ge... Çıkar oğlum, dinleme o kadar yakından geğirik mi dinlenir?
Orkun hayata küstü şu anda.
Şükürler olsun geri geldim. Yemin ediyorum ölmeme şu kadar kalmış. Oğlum istediğiniz kadar geğirin ha. Hiç problem yok. Tuna beşi de bitirdi. Allah cezanı versin Tuna.
Açım aga. Eyvallah!
Nur kaçtasın?
Dört bitiyor.
Ramazan beş. Ramazan beşte. Best of five Tuna hala en iyi Tuna ya.
Ben yarışmam ki, açım.
Tuna yarışmadan yarışmayı kazanacak yine. Oğlum adam açım diye geldi, altı büyük pizza yedi. Tuna altı pizza bir buçuk kilo.
Bir şey değilmiş ya.
Hiçbir şey değil.
Aga bana pizza yok mu ya?
Bir şey diyeceğim, bu dükkanın rekoru kaçtı daha önce? Yani bir adam tek başına maksimum kaç pizza yedi? İki mi? <laughs> Arkadaş şu an altı yedi de <laughs> daha devam ediyor.
Orkun, ben senin pizzadan yiyorum. Oraya kendim gelince atarım.
Tamam.
Ah!
Sonda imzasını bıraktı.
Eyvallah.
Evrimin böyle eşiğinde olan bir maymunu yakalamışız, bir gorili yakalamışız. İlk insanla bunu karşılıklı oturtmuşuz gibi değil mi şu an?
Biz maymunları da yeriz. <laughs>
Oğlum bak siz gerçekten maymun olsaydınız ormanda hiçbir şey kalmazdı. Aslanı da yersin, <laughs> fili de yersin, her şey, zürafayı da yersin yani.
Ya Homo erectus gibi olmak lazım bak, çok kral adam.
Nasıl olmak lazım? Nasıl, ne farkı var sence Homo erectus'la senin?
Farkları çok spesifik belirtemiyorum.
Bence şey, tek farkınız o kıyafet giymiyor.
Sağla.
Ha.
O kadar.
Ben de yapardım da işte devir bana göre değil aga.
Dış görünüşü yani tek fark. Oğlum siz ikiniz bir Çin'e gitseniz aslında orada her şeyi yersiniz.
Bizi çok severler orada. Uzak doğuda geğirince yemeği sevdiğini anlıyor, anlıyorlarmış.
Evet.
Öyle mi?
Yaparlar. Evet. Büyük ihtimalle heykelimizi falan yaparlar.
Ben biraz öteki tarafta dolaşacağım, siz yiyin. Bir dakika, kimler altıda? Tuna altıda, Ramazan altıda. Nur da beşte. Evet şu an Ramazan'la Tuna kafa kafaya gidiyor.
Ramazan sen de iyisin ha. Maşallah maşallah.
Oğlum herifin iki katısın, iki buçuk katısın kilo olarak.
Ona bakın Ceren Nur da öyle ama onlar da yiyorlar canım.
Nur ablanın üç katı.
Ceren şişti bugün.
Efendim. Tabii ben çok acayip şiştim. Şurayı açmaya çalışıyorum.
Ege sende nasıl durumlar?
Ben yeter kafi.
Ee, Ramazan mor, mora yaklaştı şu an.
Ama hava sirkülasyonu yok burada ya.
Ha, sirkülasyon yok hava. Ben sana üfleyeyim.
Üfle. Yemin ediyorum süper.
Bak destek oluyor ona. Her şeyi herkes yedi. Bir tek bu ikisi geğirdi.
Biz normalde geğirmek dışında bizim videolarda başka şeyler de yapıyoruz.
Allah aşkına burada yapmayın.
Söyleyebiliyor muyuz onu?
Söyle.
Söyle alttan da atıyoruz.
Ben Murat'tan çok alışım ama sizin kokuyordur sizinki.
Ben şu an yapsam bırakırım, o yüzden yapmıyorum. <laughs>
Peki mesela bir şey diyeceğim. Murat'a kendi gazının kokusu çok güzel geliyor. Sana da öyle mi?
Ne kadar kötü kokarsa o kadar gurur duyuyorum.
Bir de şöyle bir şey var abi. Biz yediğimiz şeye göre değişiyor.
Ege bırakıyor. Ege için alkış. Faruk da yirmi dakikadır şu iki dilimi yiyor. Faruk bitti, ben söyleyeyim.
Beş lan galiba.
Ben çok hızlı başladım da sonradan biraz tıkandım ya.
Midenin kapasitesinden dolayı. Süre olmasa ben ölene kadar yerim burada.
Bir şey diyeceğim.
Bu arada gerçekten öyle ya.
Sen gerçekten ölene kadar yiyebilecek tek insan olabilirsin dünyadaki.
Bak bu arada gerçekten biz donat yedik, tamam mı?
<laughs> Yemin ediyorum. Kaç?
Donat videosunda yüz tane aldık, yetmiş tanesini yedik. Bak bırakmasam otuzunu da yiyecek. O kalan otuzu yiyecek. <laughs> Ben dedim ki abi dur. Hatta bir gün uyuyor, tamam mı? Ben onu böyle odasına girdim uyurken böyle. <laughs>
Faruk bilir. Başucumda uyku pizzasıyla uyurum.
Uyanıp pizzayı...
Evet.
Ya şaka yapıyorsun, mümkün değil ya.
Vallahi lan.
Oğlum adam uyandığında dolaba yürümemek için <laughs> yatak başına pizza koyup... <laughs>
Damacanayı alıyor böyle içiyor geri bırakıyor.
Nasıl? Yatağın yanında bir de damacana mı duruyor?
Evet.
Oğlum sence damacanayı kaldırmak içmek kolay mı?
Kolay.
Tek eliyle kaldırabiliyor musun damacanayı böyle?
Tabii oğlum.
Yatak odasında bir tane damacana var. Mutfakta bir tane damacana var. Bir tane spor salonunda var.
Tuvalette de var.
Oraya da mı koydun?
Uzun kalıyorum ya. Susuyorum aga.
Tuna'nın her şeyi farklı, tuvaleti de farklıdır eminim.
Benden çok susuyor.
<laughs> Onun nedenini söyleyeyim mi? Tek seferde ben çıkaramıyorum. Yemek videosunu çekiyoruz. Biz altı saat falan mesai yapıyoruz. Bir ben giriyorum, bir o, bir o giriyor. Ben bir ben <laughs> giriyorum. Bir o.
altı saat ne yapıyorsunuz ya?
Sıçma mesaisi.
Muhabbet çok başka yerlere gidiyor artık.
İşemeye sıçmalı. <laughs>
O nasıl?
Ramazan yediye geç. Tuna kaçta? Tuna da yedide. Oha, Ramazan'la Tuna eşit mi gidiyor? Ben hayatımda ilk defa Tuna'ya yaklaşabilen bir insan görüyorum ya. Nur sende nasıl durum?
İyi.
Kaçtasın?
Altı.
Ceren çekiliyor mu?
Çekilmiyorum ben, keyifçiyim aga.
Aa oğlum ben Peter Parker oldum. Ben gözlüğü çıkarmışım görüyorum ama.
yedi pizza yedin, her şeyi görüyor olman lazım. <laughs> Yani vücudunda her türlü mutasyon oluşmuş olabilir. Bak bakayım üçüncü bacak çıkmış mı bir yerden?
O,
Ona, o, ona bakmayayım istersen. <laughs>
Hayır, ben gerçek üçüncü bacaktan bahsediyorum. Ne demek istiyor bize?
o bizim dilimiz abi.
Ramazan nasıl hissediyorsun peki, yiyebilecek gibi misin daha?
Şu an iyiyim.
Nasıl iyisin Ramazan? Altı pizza yedik. Yedide misin? Yedi mi o? Yuh. Sen iyi misin Tuna?
Limonata yok mu limonata? <laughs> Yiyorum abi ben.
Sen iyi misin? Yiyebilecek gibi misin daha?
Keyif, keyif için yiyorum ya.
Nur, sen ne yaptın?
İyi. Altı.
Arabayı kim buldum?
Jamie Ford.
Ha.
Yani bilmiyoruz ya, sallıyor. Nasıl olsa biz mağarada mıyız?
Benim bildiğim ilk Ford yapmadım motoru. Kim yaptı?
Onlar çok yeni ya. Onlar yeni çocuklar. Ben kaçırdım oraları.
Carl Benz işte.
Mercedes. Onlar çok yeni çocuklar. Biz işte ateşi bulduk, sonrasını kaçırdım ben. <laughs> Ben ilk tekerleği hatırlıyorum.
Biz tam hakim değiliz. elli kelime konuşabiliyor. <laughs> Bir de ateş yakabiliyor o kadar.
Sen çok farklısın sen. <laughs> Faruk ilk tanıştık. İlk cümlesi
Konuş.
Son beş dakikamız kaldı. Ceren bence sen sal.
Saldım ya, tamam.
Ceren de salıyor. Ramazan kaç dilim?
Yedinci pizzanın son dört dilimi.
E, Tuna'nın üç dilimi var. Uzun zamandır ilk defa bir yarışma bu kadar çekişmeye gidiyor. Nur sen kaçtasın?
Altıdan dört kaldı.
Senin arada bir fark var. Bence doyduysan zorlama, sen de o ikisi yarışsın. Tamam, Nur'a da teşekkür ediyoruz. O zaman dur, Ramazan'ı Nur'la yer değiştirelim. Ramazan beni o kadar şaşırttı ki bak hiç beklemiyordum ya.
Ya Ramazan beni de şaşırttı ya.
Değil mi?
Daha çok şaşırtacağım.
Vallahi mı? Hadi bakalım. Bunun çıkışı da var ha. Haberiniz olsun. <laughs> Tuna bir şey diyeceğim. Sen böyle esnek misindir yani? Esneme hareketleri nasıl? Diyorum, bağcığını bağlayabiliyor musun?
Annem bağlıyor.
Ben her Tuna abiye gittiğimde bağcıklarını ben bağlıyorum.
Sen kendi bağcığını bağlayabiliyorsun.
Ben bacağımı sıfır da açabiliyorum.
Ha sen şipakat açıyorsun lan, evet doğru. Aç lan şurada önde şipakat. Patlayabilir, haberiniz olsun. Vay be. Vay be.
Yetenek yarışmasına bir daha alalım Goril Faruk'u. Bu sefer şıpakat açma hareketiyle. Ağzında bir buçuk litre fondip yaparken şıpakat açma.
Harbiden ha.
Kimse denememiştir bak bunu. Tuna sende nasıl durumlar? Artık biraz böyle bir doymuşluk hissetmeye başlamışsındır.
Biraz ya.
Daha olsa yer misin? Oğlum dük dükkanı batırdık batırdık.
Süre koydunuz oğlum.
Küfür ediyorlar bak bak her, bütün herkes küfür ediyor şu an. Bitirdik, rızkını yedik herkesin.
Ah.
Bak Tuna abinin gerçekten yarıştığını nasıl anlıyorum ben biliyor musun? Hiç konuşmuyor, hiçbir şekilde gülmüyor. Sadece yemek için fonksiyonel organlarını kullanıyor.
Bir dakika, Ramazan'ın iki dilimi var, Tuna'nın bir dilimi var, son iki dakikamız var. İlk defa bu yarışma bu kadar çekişmeli gidiyor. Bana kronometreyi ver. Kronometreyi bana ver. otuz saniye mi? otuz saniye mi? otuz saniye mi? Son yirmi saniye. Ha siktir, ilk defa bu kadar çekişmeli. Bir dakika, yeni pizza var mı?
Bende var, burada var, burada var.
Koy. Son on saniye. İkişer dilim daha eklendi. Tuna yedi.
Tuna abi yuttu ya.
Tuna yuttu, Ramazan hadi.
Aa.
Ramazan da yedi. Ramazan da yedi, berabere şu an. Şu an berabere, süre bitti. Ne yapacağız?
Ama yuttu, birisi yuttu, birisi yutmadı.
İkisi de yut, yuttu gibi.
Abi sen bir öne baksana, bir önden izlesene.
Ama ikisinin de ağzında şu an.
Tatlı abi.
Ne oldu?
Yutamadım.
Yutamadın mı? Abi çok iyiydi ama o kadar iyiydi ki yani. Alkış Tuna kazanıyor ya.
Aa ben mi kazandım lan?
<laughs>
Oğlum ben yarışmadım bile.
Tuna yanlışlıkla kazanıyor.
<laughs>
Tuna'nın normal bir porsiyon yemek yedi Tuna. Ne yaptı sanıyorsunuz? Ramazan çok iyiydin.
Bir tatlımız varsa tatlı gider ama.
E, tatlı mı? Ulan bak her yemek yarışmasında bu kadar yiyorlar. Üstüne bir de bir kilo katmer, baklava ne varsa bir de ondan yiyorsunuz. Bir kilo da yiyorsun ya.
Midede tatlının yeri ayrı ama.
Ramazan çok iyiydin bak. İlk defa biz Tuna'ya bu kadar yaklaşabilen birini gördük. Ve yani son lokmayı aynı anda yediniz. Sen sadece yutamadın abi.
Aynen.
Yani milim farkla kaçırdın ya. Çok başarılıydınız. Tebrik ediyorum hepinizi. Ee, biz tartılmaya geçiyoruz. Bizim hep tartılma sekansımızda arada bir on dakika oluyor. Bir herkes tuvalete gidiyor.
Bence önce tartılalım. Çünkü ben bayağı bir o tuvaleti kilitleyeceğim. İnşallah sigorta, sigortası vardır tuvaletin.
Nasıl sigortası vardır?
Tuna Tavus sigortası.
Tamam. E, bence Tuna en son tuvalete girsin o zaman. Tamam o zaman kimseyi tuvalete almadan önce tartımı alalım, tartılalım, videoyu kapatalım, sonra tuvalete girin.
Aynen.
Hadi gittik.
Aynen.
E, Tuna'nın sindirimi çok hızlı olduğu için hemen tuvalete gitmesi gerekiyormuş. Biz de bir tatsızlık yaşanmadan Tuna'yı tartıp gönderelim.
Aynen ben bir tartılayım.
yüz yetmiş iki idin.
Çıkıyorum.
Tuna yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altı Tuna. Durmuyor, tartı sabitlenmiyor. yüz yetmiş altı bence.
yüz yetmiş altı.
dört kilo aldın. E benim nikahı yuh.
Çok ben su falan da içtim ama.
Tuna bir insan bu kadar hızlı kilo alıp verememeli. Sen tuvalete koş, mikrofonu çıkar tuvalete giderken, tamam mı?
Hadi onu vereyim sana.
Ha?
Çıkışta tatlıyı da hazır ederseniz çok sevinirim ya.
Tamam, tatlıyı hazır ederiz sana. Tuna giderken saldı biliyor musun? <laughs> Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Tuna, Tuna giderken saldın mı? Saldın değil mi? Saldın, saldın, bir tane saldın.
Sıçarım.
Salarsam sıçarım. Vallahi salmadım. <laughs> Ramazan tartım. Bir dakika, Ramazan kaç kiloydu? doksan yedi üçtü. Bence yüz iki falan olmuş olabilirsin abi. doksan dokuz buçuk. iki nokta iki kilo almışsın abi. Sen herhalde sıvıyı biraz daha az içtin onlara göre.
Evet, sürekli pizza yedim.
Çok iyi. Vallahi Ramazan çok iyi yarıştı. Abi tebrik ediyorum. Tuna'yı saymazsak sen kazandın sayabiliriz <laughs> bence.
Bence de öyle olabilir.
Faruk tartalım. yüz bir nokta iki. Bir kilo almışsın sen. Senin vücudun kuantum fiziğiyle çalışıyor. Yok oluyor içeride.
Bu arada ben yüzü geçemiyorum.
E geçtin yüz bir nokta ikisin.
Akşam olacak doksan dokuza düşeceğim diye.
Allah Allah. <laughs> Ege'yi tartalım. yetmiş dört buçukmuş Ege. yetmiş altı nokta iki olmuş. O da bir nokta yedi kilo falan almış. Nur alalım. Nur da iyi yedi. Kaçtı Nur?
elli.
Nur da dört kilo almış. elli dört olmuş. elli üç nokta dokuz elli dört kilo. Sen yine sıvıdan çok içtin. Ceren'i tartım. Ceren ne oldu bugün sana ya?
Anlamadım ki ya.
Artık emekli oldu Ceren bu işten bence.
Ya ne yapayım? Gençleri görüyorsun Orkun, gümbür gümbür geliyorlar ya.
kırk dokuz muydun sen?
Evet kırk dokuzdu.
Sen de iki nokta üç kilo almışsın maşallah. Ben de yüz gram falan almışımdır herhalde değil mi? Tuna olmadığı için Tuna'sız kapatıyoruz. Herkesin linklerini açıklama kısmına bırakıyoruz. Gidin takip edin. Bu seriyi bir daha yapmasak Allah aşkına yani ben hayatımdan üç yıl gidiyor. Bir daha yemek yemiyorum, kilo veriyorum, mide fesadı geçiriyorum sürekli.
Bu seriyi salmayız olmaz.
Yapacak bir şey yok zaten. Herkes çok istiyor. Sizi de seviyoruz yani. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yemek yarışmasında görüşürüz. Hadi see you'lar.